Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün otuz bir Ocak Çarşamba. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Amerikan Merkez Bankası Fed, piyasaların merakla beklediği faiz kararını bu akşam açıklayacak. Fed Başkanı Powell ise yirmi ikide açıklanacak kararın ardından kameraların karşısına geçerek soruları yanıtlayacak. Hem faiz kararı hem de Powell'ın açıklamaları YouTube kanalımızda an be an aktarılacak. Grayscale'dan Coinbase satış için gönderilen Bitcoin adedi dün de düşmeye devam etti. Şirket altı bin iki yüz yirmi yedi B T C gönderirken bunun geçen haftaki rakamlara kıyasla oldukça az olması dikkat çekti. Uzmanlar Grayscale'ın satışlarının azalmaya devam edeceğini ve Bitcoin'deki Grayscale kaynaklı satış baskısının azalacağını öngörüyorlar. Bitcoin Ocak ayını da pozitif olarak tamamlarsa pandemi döneminden bu yanaki en iyi aylık performansını göstermiş olacak. Üst üste beş ayı yükselişle tamamlayacak olan Bitcoin böylece pandemi dönemindeki altı aylık sürece en yakın ralliyi oluşturacak. Hatırlanacağı üzere iki bin yirminin Ekim ayından iki bin yirmi birin Mart ayına kadar geçen altı aylık süreçte de Bitcoin tüm ayları yükselerek tamamlamıştı. iki bin yirmi bir boğa sezonu olarak adlandırılan o dönemin Nisan ayında Bitcoin altmış dört bin dolara çıkmış ve rekor kırmıştı. Almanya'da savcılığın yürüttüğü ve korsan sitelerin dahil olduğu bir vergi soruşturmasında bu ay içinde elli binden fazla Bitcoin'e el konuldu. Bu sayı Almanya'da bugüne kadar ele geçirilen en fazla Bitcoin adedi oldu. F B I'ın da katıldığı operasyonda şüpheli kişinin kendi isteğiyle Bitcoin'leri yetkililerin gösterdiği cüzdan adreslerine yolladığı belirtildi. Bir Alman ve biri Polonyalı olan iki kişinin hareketlerinin araştırıldığı soruşturmada ikilinin iki bin on üç yılından bu yana korsan siteler üzerinden satışlar yaptığı ve para akladığı, aynı zamanda bu kişilerin akladıkları paralarla Bitcoin aldıkları ifade ediliyor. Soruşturma devam ederken savcılığın geçici olarak el koyduğu Bitcoin'leri satıp satmayacağı ise bilinmiyor. A B D Adalet Bakanlığı biri Avustralyalı ve ikisi A B D'li üç kişiyi büyük bir dolandırıcılık sistemi kurmakla suçluyor. Dolandırıcılığın HyperFund adındaki DeFi platformu üzerinden yapıldığı belirtilirken şüphelilerin yatırımcılara günlük yüzde sıfır nokta beş ila yüzde bir arasında faiz verme vaadinde bulunarak toplamda bir nokta dokuz milyar dolar dolandırdığı iddia ediliyor. Haziran iki bin yirmiden Kasım iki bin yirmi ikiye kadar yatırımcılardan para toplamaya devam eden şirketin Temmuz iki bin yirmi bir itibarıyla platformdan çekim işlemlerini durdurduğu da ifade edildi. Soruşturma devam ederken A B D Adalet Bakanlığı konuyla ilgili bir de uyarı yaptı. Bir yatırımın gerçek olamayacak kadar iyi olması halinde bunun büyük ihtimalle bir dolandırıcılık olmasından şüphelenilmesi gerektiği kaydedildi. En çok bilinen meme coinlerden biri olan Floki, Hong Kong S P K'sı olan S F C'nin şüpheli yatırım ürünü açıklamasına detaylı bir cevap verdi.
Yapılan açıklamada Floki'nin staking sisteminin diğer birçok projeden farklı olduğu ve korkulanın aksine kullanıcıları koruduğu ifade edildi. Hong Kong'daki S F C'nin uyarıları üzerine bazı önlemler alındığı belirtilen açıklamada Floki ve TokenFi staking siteleri üzerinde Hong Konglu kullanıcıların bu alana katılmalarının doğru olmadığını belirten uyarılar yerleştirdik. Ancak yine Hong Konglu kullanıcıların staking programına katılmasını engellemek için fazladan önlemler aldık denildi. Öte yandan iki token'ın stake edildiği sistemin merkeziyetsiz olduğu ve proje geliştiricilerinin ortadan kaybolması durumunda bile sistemin çalışmaya devam edeceği bilgisi de verildi.